Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te The Last Guardian'ın yeni bölümüyle sizlerle beraberim. <laughs> Bölümün numarası aklımda değil, o yüzden yeni bölüm diye giriyorum. Herhalde on üç ya da on dört. Neyse hiç karıştırmayalım. Yeni bölümle sizlerle beraberim. Burada kalmıştık. Burada mı kalmıştık? Burada kalmamıştık. Trico'yu seviyordum, canım benim falan diyordum. Sanırım orasıydı. Evet, buradan devam edelim. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Gel Trico.
Yediyor.
Video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar, her zamanki gibi. Oo, karşıda yine olağanüstü bir manzara var. Ne yapacağız Trico? Kuşlar uçuyor. Aslında güzel bir dünya ama işte kötüler tarafından ya da kötüler mi bilmiyorum ki, çok enteresan güçler tarafından istila edilmiş buralar. Ben uçayım mı karşıya Trico?
Yediyor.
Acaba buradan bırakmıştık. Neyse ben bir çıkayım senin üstüne. Bir şeyler yaptır bana. Soldan soldan soldan. Lan hiçbir şey görmüyorum ki abi. Trico'nun içine mi girdim? Ne oldum? Lan neredeyim? Bazen uyuz oluyorum ya. Ne yapıyoruz abi şimdi? Neredeyiz biz? Allah için bırak.
Go.
Bırak, intihar etmek istiyorum. Trico.
Yetiyor. Trigger.
Bak. Sol, yukarı, dümdüz. Evet. Hadi. Uç.
Yediyor.
Evet, gözüne bir yeri kestirdi herhalde. Aşağıya. Heh, uç. Bu kadar basit ya. Devam, ne tarafa gidebiliriz? Şuraya gideceğiz. Uç karşıya.
Yebuttu.
Evet, önce oraya uçabilirsin. Önce karşıya Trico'cum. <laughs> Kafayı yedi. Şu tarafa bak.
Walk.
Ah.
Yetiyor.
Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun oğlum? Trico bu tarafa bak.
Trigger. Apıbatı.
Dön.
Yetiyor.
Evet. Yürü bak, şu aradan yürü biraz. Heh. Trico'cum. Aynen bak, oradan yürü. Heh.
Yeditü.
Tamam, uç karşıya şimdi.
Alok.
Uç.
Apıbatı.
Atla bakayım diyor orada. Hadi. Hadi. Hadi.
Aferin. Şimdi buradan devam. Devam et. Şöyle biraz yaklaşsam daha iyi. Seni izlemeye devam ediyoruz. Devam et Trico. Bak karşıdaki ince yere ama orası çok sakat duruyor. Uç. Buradan ee, evet aşağıya devam. Ne yapsak ki? Resmen sen oynuyorsun. Bak orası çok tehlikeli, kayar düşersin de dikkatli ol. Evet yine bir şeyler yaşayacağız gibi. Yavaş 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 yavaş. Ne oldu Trico? Devam. Ne var orada? Yürü. Ah. Kalk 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 kalk. Kendi kendine düştü, ben zıplamadım. Şuradan devam edebilirim belki. Evet gel Trico. Gel gel gel. Ama burada bir şey yok gibi Trico. Geliyor musun? Aynen geliyor da. Arkadaş dur, zıplama. Dur, kuyruğuna çıkmam lazım. Ah. Ha, buradan yukarı zıplar belki Trico. Sanmam ama. Trico. Zıpla bakayım yukarılara bir yere. Ya da beni yukarı çıkar. Üstüne çıkayım da o bir yukarı çıktığında belki çıkabileceğim başka bir yer görürüm. Hadi Trico. Zıpla. Bak orada yukarıda bir yer var. Bunun üstünden onun üstüne zıplayabilirsin aslında. Evet sonra üstüne zıplayabilirsin. Bir kere daha zıpla. Evet zıpla. Heh. Evet ya. Ya nasıl göremiyoruz ki? Zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Triko'cum bak bu tarafa bak burada.
Trico. İlla kafana mı çıkayım? Bak bu taraf.
やってや。
Allah kahretmesin. Tamam. <laughs> Ayağım sakatlandı. Neyse. Sanırım yol orası. Sanırım yol orası. Yürü Trico, yürü. Koş. Koş, kanser ettin beni Trico. Gel şuraya. Gel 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 gel. Gel. Trico lütfen gel. Bak sinirleniyorum kardeşim. Canım dostum. Sinirleniyorum artık. Çık. Tüyün arasında kayboldum abicim. Nerede bu? Hadi. Çık bak, zıpla oraya. İnsan gibi zıpla şuraya. Zıpla. Evet. Bak yapacağın şey yukarıya zıplamak. Ben buradan gördüm orayı. Zıpla bir kere daha. Evet. Bak sabahtan beri bununla uğraşıyorum ya. Tamam, yol şurada. Yerinde kal. Allah şükürler olsun. Zıpla zıpla zıpla. Kafası var. O, onlar uyanacak. Hmm, bayağı bir muhafız var burada. Tamam, uyanacaklar. Ben bir de bileyim, yalnız hapşıracağım herhalde. Hadi ayağa. Lan hadi. Abi yarım saattir. Pislikler. Dışarıda ayna var yalnız. Onu benim aşağı itmem lazım. Hadi hadi. Hızlı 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 hızlı. Daha hızlı. Bıraksam gidiyor mu? Gitmiyor. Ee bir dakika, bu böyle değil. Arkasında bir şey olması lazım.
Bunu ne tarafa iteceğim lan? Burada bir şeyler olmalı, bir dakika. Bu ne? Yön değiştirecek değil mi? Heh. Güzel. Tamam. Trico'ya kır komutu vereceğim herhalde. Aha. Aha. Diğer yaratık. E bunlar dövüşecekler herhalde. Benim hemen onu bir kere daha şey yapmam lazım. Onu aşağı düşürmem lazım. Hadi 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 hadi. Aşağı düşürmem lazım onu. Koş. Koş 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 koş. Allah kahretsin, görmüyorum ya. Heh. Bir kere daha. Trico gitti. Bu, bu da kırıldı. Trico da gitti. O da gitti. İn bakayım aşağıya. Başka bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Mızrak atacak. Çek bakayım bunu da. Çek bakayım ne olacak. Aa, kırdım bunu. Ne yapabilirim? Bir şeyler yapacağım herhalde bunu. Bu kim? Bir tane daha. Çıkar. Diğer tarafa geçebilir miyim acaba?
Bir diğer tarafa gitmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Orada bir şey var mı diye. Evet var. Yalnız o şerefsiz mızrak atıp duruyor. Dayan Trico. Dayan Trico, onun kuyruğunu filan sıkıştırabilir miyim? Bir şey yapabilir miyim? Olmadı. Kuyruğunu tutabilir miyim? Evet, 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 evet. Çok mantıklı. Çek, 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 çek. Tamam, kuyruğunu sıkıştıracağım. He. Kapat, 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 kapat. Kafasını ez bu sefer. Abi aşağı indiler. Nerede bunlar? Ben burada inemem. Oradan da inemem. Nereden ineceğim? Nerede bunlar? Heh, şurada. Uç. Canın yanmasın. Neredeyim? Ne oluyor? Tamam, yukarı çıkacağız. Hiçbir şey görmediğimi söylemek istiyorum. Şu mızrakları bir çıkarayım Trico'dan. Abi çıkmıyor da ya. Oyunda bir hata var, çıkmıyor arkadaşlar. Kendi kendine yukarı çıkıyor. Ya ah, nefret ettim be. Yürü. Yürü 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 yürü. Hadi Trico'nun ağzını burnunu kırdı. Hadi hemen. Kendime çekebilir miyim? Hayır. İtebilirim belki. İt abi. Mahvedeceğiz şimdi canavarı. Merakla bekliyorum, ne olacak?
Yalnız Trico hareket etmiyor. Arkadaşlar Trico hareket etmiyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Kaçtı herhalde. Evet, kaçırdım. Hemen hemen mızrakları çıkarmam lazım. Ah. Oyundaki optimizasyon problemi var ya, insanı delirtiyor ya. Aa, karşıda da biri var. Direkt Trico'nun üstüne. Tamam, bütün mızrakları çıkarmam lazım ilk başta. Heh. Hayır. Çıkar abi. Çıkar. Çıkar. Çıkar.
İsa, İsa.
De bir karar ver, hangi kamerada duracaksın? Aa. Onu alacağım büyük ihtimalle ama şu mızrakları çıkar abicim. Lütfen hadi artık. Gerildim ya. Oyun oynasanız ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Bu kadar kötü kontroller olamaz ya. Başka kaldı mı? elli tane mızrak vardı Trico'da. Bu? Aa, oyunun başındaki şey bu. Evet, oyunun başındaki olay bu. Hmm. Bir yere komut vermem lazım. Bir saniye. Son bir güçle Trico bir şeyler yapabilir. E. Onlar düştü, ne olacak peki? Heh, üstüne çıkabileceğim. Evet, Trico aç herhalde. <laughs> Yaralı ve aç.
Hadi Trico. Hadi bunu yemek zorundasın oğlum. Ayakta kal. Diren. Canım benim ya. Ne kadar bazen uyuz olsam da seviyorum seni. Ağzına götüreceğim bunu.
あらいねくね。イエバレバラトゥ。
Al ağzına. Hadi aç ağzını. Aç. Aç. Aferin. Daha mı? Birkaç tane daha mı istiyorsun? Şu içeriye bakayım. Vay be, oyunun başındaki kalkanımızı aldık. E buralara gelmiştik daha önce. Bakın buraya niye çıkıyorum ki şimdi? Oralarda bir şey daha olmalı. Birkaç tane daha bulabilmeliyim. Bu yukarıya bir yere çıkar mı? Hı hı. Yine bir deneyelim. Aynı yere çıkıyor büyük ihtimalle de belki fıçı falan vardır. Tamam, çıkmaz bu ya oraya. Ne yapsak abi? Oradan yukarı çıksam. O ayak izleri de bir şeyin göster- işaretçisi zaten. Aa, burayı da hatırladınız değil mi? Buradan, burada yukarıda bir şey yoktu. Buradan ben geçmiştim hatta. Vagonu itmiştim. Kapıyı açmıştık. Ben bu yukarıya çıkıp bakmıştım. Hiçbir şey yoktu burada. Trico da buradaydı.
Buraya gelmiştik. Heh. Ve ben burada bayağı bir şurayı bayağı bir kurcalamıştım. Ama Trico şimdi bu kılıç kalkanla beraber belki burayı yıkabilir. Açabilir. Hadi. Evet be. Evet, buraya gidemiyordum. Heh. Süper. At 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 at. At aşağı. Herhalde bunlar doyur. Arkada bir şey var mı? Bir daha gelmeyeceğim çünkü buraya. Tamam. Yukarıda bir şey var mı? Tamam. Süper. Atlıyorum ya. Hayır. Heh, neyse yumuşak düştüm. Trico'nun kafasına. Yo, yine sakatlandık. Hadi çabuk gel kendine. Çabuk gel. Hadi oğlum. Önceden bu kadar uzun sürmüyordu bu. Aç bakayım ağzını. Aç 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 aç. Aç.
Yediyor.
Aferin. Bunu da aç yavrum. Canım benim. Aç ağzını.
Yedi.
Ne oluyor lan? Alamıyorum ki. Oyun yine kafayı yedi. Aç.
Yediyor.
Heh. Kalkarsın artık herhalde. Seveyim biraz seni.
İsa, İsa.
Kalk hadi. Hala kalkmıyor ya. Hala birkaç yer var gibi. Hmm.
Rico.
Şu tahtalar falan şurası belki.
Of. Ne yapabiliriz ki? Başka ne kaldı? Üç tane verdim, daha doymadın mı ya? Mızrak falan yok değil mi başka? Trico kalk ya. Ne olur beni burada yalnız başıma bırakma.
Isai, Isai.
Başka hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Oha, heykele bakın. Aynı Trico. Bunu parçalar mı? Şu. Heh. Vallahi kırdık. Oha, kırdık orayı. E oraya çıkmanın bir yolu yok. Oraya çıkmanın bir yolu varsa da belki buradan. Heh. E ne işe yarıyor oraları kırınca abi? Arkadaşlar. Gerçekten deli olacağım ya artık. Yok, başka kırılacak yer yok abi. Aa! Aa! Arkadaşlar inanamıyorum, buraya iki tane mi düşmüş? Ya bir tane düştüğünü gördüm ben. Bu nereden çıktı bu fıçı? Sabahtan beri kıracak yer arıyorum. Neyse hadi bakalım. Trico.
Yetira.
İnşallah bu dördüncüsünde kalkarsın. Büyük ihtimalle kalkacak arkadaşlar.
Tarika.
Evet, bir şeyler oluyor. Nihayet doyurduk Trico'yu. Neredeyiz? Ama gerçekten kafayı yiyecektim. Kıracak yer arıyorum sabahtan beri. Kestim bayağı. Heh. Kıyamam ya. Yanında nasıl uyuyoruz? İyileşmesini bekliyoruz. Saatler geçiyor, saatler.
Atamisetunim ite harakastu awizi.
Allah'a şükürler olsun Trico.
ユーポジアクオーベリアゴブウォアタクイイエタンイエノユーラガイクアラキューラロゴンイノシエダモクサ。
Arkadaşlar burada bölümün sonuna geleceğim. Belki kısa oldu bilmiyorum. Ben uzun bir kayıt aldım ama hem o ilk bölümde hem bu son bölümde biraz böyle dolandım ortalıkta. Oraları kesince e, kısalacaktır belki. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olmayı unutmayınız. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın. Kasırgalarla ve fırtınalarla boğuşan bir denizde yüzmek olur muydu hiç? Bu nasıl bir cesaret? Nasıl bir cesaret? Sahi ben ne gördüm o denizde? Zaten yaralanmış ve parçalanmış bir kalbin üstüne konmak olur muydu hiç? Bu nasıl bir aptallık? Nasıl bir aptallık? Sahi ben ne buldum o kalpte? Onu daha tanımadan kaybetmekten korktum. Belki de. Dünya avuçlarında uzanıp tutmaksa elinde, yeni bir hayata başlamak mı olmaz, olmaz. Rüyalar bir kaçış yolu, ruhum bu dünyada mutsuz, yeni bir maceraya dalmak olmaz, olmaz.